Selçuk Bey.
Hadi yeter bu kadar. Daha daha fazla dayanamayacağım. Geliyorum uşaklar. Selçuk'u bir yere göndermeyin daha.
Prosedürü bu işin de. Prosedürü bu da kardeşim gel. Dur bırak. Halledelim şu işi de, halledelim şu işi de gidelim.
Bir gelir misiniz?
Haydi gidelim, halledelim abi işi.
Tamam hallet o zaman.
Tamam halledelim işte, hallediyoruz. Dur. Bitirelim gidelim.
Tamam hallet getir o zaman.
Tamam sen 40 lira ver ama.
Bir bekleyin.
Ya Selçuk, size misafirliğe geldim. Yukarıda oturacak koltuk yok. Çok üzüldüm bu duruma. Koltukları haciz ediyorlar. <laughs> O yüzden alkışlayın hadi. Ya kusura bakma ne olursun. Ay, sen beni görsen yukarıda üzmeyin bu çocuğu diye bağırıyorum avaz avaz seni seyrederken. Evet arkadaşlar, mahalleli herkese teşekkür ederiz.
Bir saat strese girdim burada ya.
Araba kazandı. Ama bu arada ailenin tamamı oyuncu. Şahane kulaklıklarıyla sufle.